Aort anevrizmaları, aort damarı vücudumuzun ana atar damarıdır. Hemen kalpten, göğsümüzün ortasındaki kalpten çıkar, yukarıya doğru gider. Burada beyne giden ve kollara giden damarları verir. Oradan kalbin arkasından aşağıya kadar iner ve en son iki bacağı olmak üzere ikiye ayrılır ve bütün vücudun ana atar damarıdır. Aort anevrizmaları deyince anevrizma kavramı aslında atar damarların genişlemesi anlamında kullanılır. Bütün vücuttaki atar damarlarda anevrizmalar olabilir. Anevrizma damarın genişlemesi. Aort anevrizması tanısı koyduğumuz zaman da normal olması gereken genişliğinin 1,5 bazen 2 misli ve üzerine çıktığı zaman o damarda, yani aort damarında bir anevrizma gelişmiş demektir. Bunun riski nedir? Tabii normalin üzerinde bir genişlikte olduğu zaman bu damarda duvar da giderek incelecektir ve zaman içerisinde ani basınç artışıyla bir anda bu damarda yırtılma meydana gelebilir. Anevrizmanın rüptürü veya kendi içerisinde katmanlar arasında bir yırtılma olduğu zaman da diseksiyonu isimlerini veririz bu duruma. Aort anevrizmaları nerede olur? Aortun teorik olarak her bölgesinde olabilir. Ama bizim en sıklıkla karşılaştığımız karın bölgesindeki, yani abdominal aort anevrizmalarıdır. İkinci sıklıkta ise kalbin çıkışında yukarıya doğru beyne giden kısma doğru olan kısımda, yani çıkan aorta diyoruz. Buradaki genişlemeler, buradaki aort anevrizmaları da yine son derece önemlidir. Aortun diğer bölümlerinde daha az sıklıkla olur. Ama bunların tamamı son derece hayati derecede önemlidir ve bazen cerrahi, bazen stent ile müdahale gerektirir.